Merhaba sevgili izleyenler. Bugün Sektörün Sesi'nde çok değerli bir konuk ağırlıyorum. Kendisi Engage and Grow Global'ın C E O'su Işık Şerifsoy. Işık Hanım gerçekten çok sevdiğim ve yaptığı işi her zaman hayranlıkla izlediğim bir kişi. O yüzden bizi harika bir program bekliyor. Işık Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Çok e, heyecanlıyım burada olmaktan. Çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Bence harika bir program olacak. Hemen ben kitabınızdan başlayarak söze girmek istiyorum. Kaktüsler, Dikenler ve Çiçekler. Bu kitabınızda aslında diyorsunuz ki motive olmuş, başarılı ve diğer taraftan da enerjik insanların üç tane temel özelliği var. Bunlardan bir tanesi sorumluluk almayı ve hesap vermeyi bilmeleri. Diğer taraftan sadakat duygusuna gerçekten hakim kişiler bunlar. Ve bir taraftan da problem çözebilmeyi bilen kişiler. Yani daha doğrusu soruna değil çözüme odaklanan kişiler. Peki başarının anahtarı için bu üç özellik yeterli midir? Neden?
Tabii yeterli değildir. Yani başarı için birçok dış etken var ama ben işte çalıştığım yılları şöyle gözden geçirip kendimi ya da gözlemlediğim insanlara bakınca süzdüğüm bir sonuç bu. Yani insanların aslında tam belki de tam tersini söylemek lazım. Motive, e, yaptığı işe adanmış, sorumluluk sahibi, çözüm odaklı insanlar aynı zamanda e, enerjik e, ve işini seven insanlar oluyorlar. Bu tarz insanlar bulundukları ortamda, belki de ben öyleydim bilmiyorum, yaptığım işten önce işi yapmayı seven insanlar gibi gör- görüyorum birazcık. Ama tabii ki başarı için e, ortamın da sizi beslemesi lazım. E, başarı için bence yaptığınız işi sevmek de çok kıymetli. Bazı insanlar yaptığı işi seviyor, bazı insanlar iş yapmayı seviyor. O, o da bir ayrım aslında. E, dolayısıyla herkes, böyle olan herkesin mutlaka başarılı olması diye bir şey yok. Ama bunlar olmadan da başarı olmuyor diye görüyorum. Yani hiç çözüm odaklı olmayan birinin e, başarı mutlaka vardır hayatında ama daha zordur diye düşünüyorum. Bir etrafınıza bakın, aynı ortamda aynı işi yapan e, başarılı ve başarısız insanlar, mutlu ve mutsuz insanlar var. Ben gözlemlediğim zaman en çok şunu gördüm. E, evet, yani bir şeyi çözmeye odaklıysanız başarı için herkesten bir adım daha yakınsınız e, sonuca. E, eğer e, bir şekilde e, sorumluluk alabiliyorsanız, aldığınız sorumluluğun hesabını verebiliyorsanız, bana ne demiyorsanız başarıya bir adım daha yakınsınız. Öbür türlü sadece oturup bekleyerek, başkası çözsün ben sonuçlarını göreyim diyerek çok da başarı bilmiyorum, ben göremedim. Ben kendi hayatımda öyle bir sonuç alamadım. Bir şekilde mutlaka sizin elinizi taşın altına koymanız ve orada olmanız gerekiyor.
Başarı istiyorsanız önce aksiyona geçmeniz gerekiyor.
Evet.
Onu e, hesaplamak, planlamak, mesela bütün bunlara plan gerekiyor. Bütün bunları yapıyor olabilirsiniz ama plansız yapıyorsanız gene zor başarı. E, ama hareket etmeden, aksiyonda olmadan da başarıyı hedeflemek ya da e, hayal etmek bence mümkün değil.
Evet. Aslında hani dış motivasyonlardan çok iç motivasyon önemli değil mi burada? Biraz önce söylediğiniz şey, işini severek yapmak belki de bunun e, kilometre taşını oluşturuyor. Önce oradan başlayacağız. Yani sevdiğimiz bir işi yapmaktan.
Aynen.
Bir TED konuşmacısı bahsetmişti. İşkolik değil, iş komik olun diye. Aslında tam da böyle galiba. Severek çalıştığınızda başka bir e, şekle giriyor sanki.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani şu çok net, sizin içinizde iş yapmak yoksa dışarıdaki bütün güzel şeyler yeterli olmuyor sizi orada motive etmeye. Ama sizin içinizde iş yapmak, sonuç almak, çözüm üretmek varsa o zaman dışarıdaki güzel e, takviyeler işi daha da çabuklaştırıyor ve güzelleştiriyor. Dolayısıyla tabii ki dış etkenler de çok kıymetli ama e, insanın önce kendini motive edebiliyor olması lazım.
Evet, evet. Ee, bir de sizin özellikle üstünde durduğunuz bir çalışan bağlılığı ile ilgili fikirleriniz var ki çok değerli, çok önemli. Ee, bugünlerde belki de en çok ihtiyaç duyulan şeylerden birisi.
Hı hı.
Ama biz çalışan bağlılığını genellikle özel sektör için konuşuyoruz. Kamuda ya da böyle stratejik görev alan e, yerlerdeki kişiler çok da fazla ön planda olmalarından dolayı bazen tükenmişlik sendromu da yaşayabiliyorlar. Bu açıdan bakıldığında bu tükenmişlik sendromu yaşamamaları için iyi bir liderle çalışmaları mı gerekir? E, liderlik vasfı bu sorunu çözmeye yeterli olacak mıdır?
Şimdi önce belki çalışan bağlılığını bir tarif etmek lazım. Çalışan bağlılığı deyince çoğu zaman aklımıza çalışanın bizimle uzun süre çalışması fikri geliyor.
Lütfen.
E, tabii bu da bir işin içinde ama bence çalıştığı sürede kendini yüzde yüzüyle işine vermek benim için çalışan bağlılığı. Her ne kadar çalışıyorsa da sizinle o sürede elinden gelenin en iyisini yapmak, az önce konuştuğumuz gibi işte çözüm odaklı olmak, problemi çözmek için kendi motivasyonu olması. Çalışan bağlılığın ilk tanımı bu bence. Bir adım ileriye gitmek için içinde enerji bulmak çalışan bağlılığı. Ee, çalışan bağlılığı bu anlamda baktığınız zaman herkes için çok kıymetli. Yani hangi rolde olduğunuz, hangi görevde olduğunuz, hangi pozisyonu kapladığınızın bence hiç önemi yok. Çünkü bir şeyi iyi yapmak, yaptığınızın hakkını vermekse nerede oturduğunuz, neyi temsil ettiğinizin çok önemi yok. Herkesin burada mutlaka e, bence o o çalışan bağlılığı duygusuyla yaşadığı zaman zaten sonuçlar da değişiyor, insanların hayatı da değişiyor. İşini sevmek, mutlu yaşamak da e, sonuç olarak geliyor. Bunu dediğiniz gibi e, daha kamu tarafından da baktığınızda e, ben şöyle düşünüyorum.
Her rolde mutlaka insanın kendini beslemesi lazım. Liderin varlığı tabii çok kıymetli. Lider, lider ne demek? Size yolu açan demek, size örnek olan demek, ilham veren demek. Böyle biriyle çalışmak bir insanın hayatındaki en büyük şanslardan biri diye düşünüyorum. Yani çalıştığınız şirket kadar bence belki daha önemlisi kiminle çalıştığınız çok kıymetli. Dolayısıyla iyi bir liderin yanında çalışmak büyük şans, değerlendirebiliyorsanız. Ama başınızdaki lider doğru kişi olmasa da ya da sizi alıp sürükleyen kişi olmasa da biz e, kişinin her an ve her yerde kendi liderliğini de ortaya çıkarması gerektiğini düşünüyoruz. Özellikle bu çalışan bağlı programlarında yapmaya çalıştığımız o. Önce sen kendi liderlik, içindeki liderlik duygunu ve becerini ortaya koyacaksın ki e, çevreden beklemek, birileri e, işleri çözsün demek yerine sen liderlik yapacaksın ki hayatımız değişsin. Bunun için de kişinin tabii bence biraz kendine e, de bir şeyler yapıyor olması lazım. Yani e, dışarıdan beklemek yerine okumak, öğrenmek, e, dinlenmek, eğlenmek, bütün bunları bir arada hayatına denge içinde getirmek o tükenmişlik sendromunun bence ilacı. Yoksa pozisyona bağım, pozisyondan bağımsız olarak her yerde tükenmişlik hissedebilirsiniz.
Evet.
Hep aynı şeyi yapmak, hep aynı rutinde kalmak zaten tükenmişliğin bence birinci adımı. Ee, onun panzehiri de hep yeni şeylerin peşinde koşmak. Hayat da o kadar hızlı ilerliyor ki düşünsenize. Bir akşamdan bir sabaha bir sürü yeni şey değişiyor. Dolayısıyla e, hani öğrenmeyi, yeniliklere açık olmayı sevmek e, bence bunun esas ilacı. Liderden önce sizin bunu kendiniz yapıyor olmanız lazım. Bir de üstüne iyi bir lideriniz varsa başınızda zaten çalışma hayatına doyulmaz, doyulmaz bence yani.
Evet, evet. Yani e, burada da Simon Sinek'in çok güzel böyle motivasyon konuşmaları oluyor. E, arada izliyorum o da TEDx konuşmalarında falan. Özellikle bunun üzerinde duruyor. Liderlikle ilgili vasfın üzerinde duruyor ve orada çok hoşuma giden e, bir cümlesi olmuştu. Özellikle askeriyede e, başarıya ulaşmak için lider kendini feda eder. Ama özel sektöre geldiğimizde, bugüne baktığımızda başarıya ulaşmak için lider çalışanını feda ediyor. Yani tam tersi bir durum söz konusu. İşte bunun olmadığı yerde çok daha e, fazla başarı geliyor ve lider kendini feda edecek gibi gözüktüğü zaman da aslında çalışanlar da kendini onun için yeri geldiği zaman feda etmeye çalışıyor. Bu dengenin de çok iyi kurulması gerekiyor. Yani çok güzel söylediniz. Evet, yıllarca çalışmak değil ama çalıştığı süre içinde orada e, işverenine, işine sahip olmak, bağlı olmak bu çok önemli.
Bir de e, ben liderim demekle lider olunmuyor ya da oturduğunuz pozisyonun adında liderlik yazması sizi lider yapmıyor. Birine liderlik payesi aslında hani gerçek anlamdaki liderlik payesi birine verilir. Onun davranışlarıyla, örnek oluşuyla, ilham verişiyle siz onu lider olarak seçersiniz. Dolayısıyla evet ben buranın lideriyim deyip oturmak ya da pozisyonum bu lider pozisyonu demek hiç yeterli değil. E, o pozisyonu doldurmak için de işte insanların mutlaka kendilerinde besliyor olmaları gerekiyor.
Evet. Ee, Işık Hanım, bir de e, son zamanlarda sürekli olarak aslında hepimizin konuştuğu kadına pozitif ayrımcılık söylemi var. Hem ülkemiz tarafında hem de dünya e, tarafında düşünecek olursanız bu kavram size neleri düşündürüyor? Ve e, her ne olursa olsun ayrımcılık kavramı aslında yine de itici gelmiyor mu? Biz bu kavramı ne zaman konuşmayı bırakacağız ya da bırakmalı mıyız?
Evet, e, iyi şeyler yapmaya çalışırken bazen farkında olmadan başka yaralar açıyoruz. Kadına ayrımcılık deyince yine bir e, bir şeyi tamir ederken başka bir yara açılıyor hissine kapılıyorum ben de genellikle. Kadına pozitif ayrımcılık yapmanın amacı aslında şu anda var olan dengeyi doğru yönde değiştirmek. Belki başlangıç olarak evet uygulanabilir bir şey çünkü kadının erkeğin eşit olmadığı, hayata birlikte sarılmadıkları yerde hep bir eksiğimiz var, bir şeyler geride kalıyor. Bunu düzeltmek için örneklere ihtiyacımız var. Bunun için de başlangıçta o pozitif ayrımcılık doğru olabilir. Ama dikkatli baktığımız zaman çok geçici bir çözüm. Yani nereye kadar kadına pozitif ayrımcılık? Bunu nasıl çözeceğiz? Mutlaka dönüp çok temelde bir şey değiştirmemiz lazım. Çocuğun ailedeki eğitiminden başlamamız lazım. Yani evinde, ailesinde kadına olan yaklaşımı değişmeyen bir yöneticinin, kadın olsun erkek olsun, ileride masasında oturduğunda iş dünyasında ya da sosyal hayatta bunu sürdürebilmesi ya da yaşayabilmesi mümkün değil. Dolayısıyla çok anlık çözümlerle uğraşıyoruz gibi geliyor. Olması gerekli örnek yaratmak için. Ama bir yandan da o ayrımcılığın aslında içselleştirilmiş hayatın gerçekten bir parçası olmasını sağlayacak eğitime dönmemiz lazım. Evde anneyi babayı eğitmemiz lazım. Çocuk o duyguyla büyüsün diye. Okulda öğretmene destek vermemiz lazım. Çocuklara ona göre örnekler versin, ona göre bir eğitim sistemi yapsın diye. Ancak ondan sonra bu ayrımcılık kelimesinin, kavramının bitmesi ve hayatın gerçekten öyle akması mümkün. Ee, yoksa dediğim gibi hani kaç yıl daha, kaç e, yıllar daha bunu konuşacağız ve uygulayacağız ve nereye varacak? Çok bana kalıcı gelmiyor. Böyle olması kalıcı gelmiyor. Ayrıca da kadına ayrımcılık deyince bu sefer erkek sanki geride kalıyor. Bu işin birlikte çözülmesi lazım. Yani erkeğin dahil olmadığı hiçbir çözümde kadın için değişen bir şey olmuyor.
Ben bu konuda kadın derneklerinde de çalışıyorum.
Çok doğru.
Hani bir şekilde kadınların iş dünyasında daha güçlü olmalarının buna bir destek olacağı düşüncesiyle çalışıyoruz. Ama orada da her ne kadar kadın derneği gibi gözükse bile mutlaka erkekleri dahil etmeye çalışıyoruz. Erkek üyeler almaya çalışıyoruz. Çünkü birlikte mantaliteyi birlikte değiştirebiliriz ancak. Tek taraflı olacak bir iş değil bu.
Evet. P W N'de gerçekten başarılı çalışmalar yaptığınızı görüyorum. Ee, hani bu konuda da erkekleri de dahil ederek e, aslında başarıya ulaştığınızı da görüyorum. Çünkü gerçekten kadın erkek sorununu sadece kadın tartışarak ya da sadece erkekleri iteleyerek çözmemiz mümkün değil. Ancak birlikte e, bu sorunun üstesinden gelebiliriz. Bunu da çok iyi gerçekten dengesini sağlıyorsunuz. Hani eşitlik değil, denge tarafını çok iyi vurguluyorsunuz. Ben sizin söylemlerinizde bunu çok net görüyorum. Ee, biraz önce de bahsettiğiniz gibi biz mesela Demirkent Eğitim Vakfı'nı kurduğumuzda kız çocuklarına özellikle burs vermek üzere, üniversitede okuyan kız çocuklarına burs vermek üzere kurmuştuk.
Kesinlikle.
Ee, bununla ilgili bir danışmanlar kurulu toplantımızda bir danışmanımız bize neden sadece kız çocukları ayrımcılık yapmayın dedi. Ee, benim de onlara verdiğim cevap en azından bir süre daha.
<laughs>
Yani ne zamanki dengeye oturacağız o zamana kadar biraz daha fazla kız çocuklarını desteklemek istiyoruz.
Evet.
Yoksa ayrımcılık yapmak değil amacımız demiştim ama inşallah bunları konuşmayacağımız günlerde gelsin.
Kadının olduğu yerde hayatın ne kadar farklı olduğu da artık çok net. Dolayısıyla ben ümitliyim.
Evet. Son olarak vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Valla ben kendi hayatımdan dönüp baktığım zaman bence hayatı en çok güzelleştiren şeyin hep yenilikler, öğrenmek, öğrenmeye açıklık olduğunu görüyorum. Bunun insana hayat enerjisi verdiğini düşünüyorum. Problemler karşısında güç verdiğini düşünüyorum. Dolayısıyla herkese, kadına erkeğe, herkese zorluklarla baş etmenin yolunun yeniliklere bir yönünüzü dönmek olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Bir programın daha sonuna geldik. Sektörün Sesi'nde bugün Işık Şerifsoy'u ağırladık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.